Sayı oluşturma 6 ile arkadaşlar devam ediyorum. Güzel sorularımızla devam edelim. Binler bölü 785 olan rakamları farklı en büyük 6 basamaklı doğal sayının rakamlarının basamak değeri toplamı kaçtır? Hemen bulurum ben de arkadaşlar. Sistem çok basit. Şimdi 6 basamaklıyı gördüm. Rakamları farklıyı gördüm. Binler bölü 785'miş. Şu 6 basamak benim için önemli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bundan sonrası ne diyor biliyor musun arkadaşım? Bak benim istediğim şeyler var. Kurallarım var. Bunları uygula. Ne söylüyorsam yap. Ben sana git mutfaktan bana bir bardak getir dediğim zaman 3 bardak getiriyor musun? Bir bardak istiyorum. Bir bardak su istersem su, ayran istersem ayran getiriyorsun. Aslında matematik basit. Ne söylüyorsa onu yap. Bak binler bölü 785'miş. Şimdi binler bölü 785 ise gideceksin binler bölüğüne 785'i yazacaksın. Zor değil mi? Rakamları farklı demiş. Tamam. Rakamları farklı zaten. Devam ediyorum. En büyük. Aman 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 dikkat. 6 basamaklı zaten 6 basamaklıdan kurtuldum. Doğal sayının. Bunu en büyük yapmak için şuralara diğer sayıları yazayım. Neymiş? Rakamlarının basamak değerleri toplamını sormuş. Şimdi ben buraya en büyük ifadeyi yazacaksam, bu sayıyı en büyük yapmak istiyorsam ben aslında 100.000'e gidip 9 yazmak istiyordum ama burası zaten doldu. O zaman şuraya 9'u yazdım arkadaşlar. Tamam. Ben buraya 9 9 9 yazayım geçeyim en büyük olsun diyemiyorum. Çünkü burada rakamları farklı yazıyor. İstiyorsan şunu yaz bir yere RF. Bunu unutma, kendine bir kod yap, tamam mı? Ben buraya 8 yazamam. 7 yazamam. 6 yazarım, 5 yazamam. Tek çift demiş miydi arkadaşlar? Bir daha kontrol etmek istiyorum. Demediydi ama hatırlıyorum. Buraya da tabii ki 4'ümü yazarım ve benim sayım bitmiş olur. Aslında kolay soru, kurallarına uy, öncülere uy, beni bul diyor. Sen de bunu yap sadece. Bu rakamları farklı kocaman yazıyor. Bunu unutursan 999 yazarsan olur mu hiç? Olmaz. Bu soruyu çözemedin değil, soruyu doğru okumadın, anlamadın, hemen çözüme geçtin demektir. O yüzden soru dikkatli çözülür, tamam mı? Hemen senin soruna bakalım arkadaşlar. Sıra sende sorusu da bu. Dondur çöz, yorumlara cevabını yaz ve biz de çözüm videosuyla buluşalım.